Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nün ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun uygulanmasına ilişkin 154/1 sayılı genelgesini ele alacağız. Hadi hep birlikte dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, genelgenin giriş kısmına şöyle bir göz attığımızda aile kurumundan bahsedildiği, aile kurumunun toplumun en küçük birimi olup toplumsal yapının temeli ve geleceğimizin teminatını oluşturduğundan bahsedilmiştir. Yine sağlıklı bir toplumsal yapı için aile kurumunun taşıdığı önem insan haklarına dayalı hukuk devletlerinin bir ilkesidir. Hem ulusal hem de uluslararası metinlerde de aile ve aile bireylerinin korunmalarına yönelik düzenlemeler yer almıştır. Bir de arkadaşlar, yani çok detay olur diyebilirsiniz ancak burada yine de kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi'nin ülkemizde 1 Ağustos 2014 tarihinde yürürlüğe girdiğine dikkat edelim. Arkadaşlar 2012 yılında yürürlüğe giren 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunda şiddete uğrayan veya şiddete uğrama tehlikesi bulunan kadınların, çocukların, aile bireylerinin ve tek taraflı ısrarlı takip mağduru olan kişilerin korunması ile bu kişilere yönelik şiddetin önlenmesi amacıyla alınacak tedbirlere ilişkin usul ve esaslar belirlenmiştir. Yine bu kanunda şiddet ve kadına yönelik şiddet tanımlarına yer verilerek koruyucu ve önleyici tedbir kararları ayrıntılı bir şekilde ele alınmıştır. Bu kapsamda şiddetin önlenmesi ile koruyucu ve önleyici tedbirlerin etkin olarak uygulanmasına yönelik destek hizmetlerinin verildiği Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı şiddet önleme ve izleme merkezleri yani ŞÖNİM'ler kurulmuştur. 6284 sayılı kanun çerçevesinde şikayet ve talepler üzerine aile içi ve kadına karşı şiddet olay kayıt formunun mutlaka kişiye veya olaya uygun olarak düzenlenmesi gerekir. Bu düzenlemeyi yapmak da kolluğun görevidir. Bu formun kişiye veya olaya uygun düzenlenmesinin üzerinde durulmasının nedeni de durumun özelliğine göre tedbirin türü ve niteliğinin belirlenecek olmasıdır. Bir de arkadaşlar 6284 sayılı kanunun uygulamaları haricinde çocuklarla ilgili vakanın özelliğine göre çocukların psikolojisi, sosyal yaşamı, eğitim hayatı ve ebeveynleri ile uygun ortamlarda ilişki kurabilmelerine de imkan tanıyan 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu uyarınca uygun tedbir istemlerinde bulunulması istenmiştir. Burada arkadaşlar en önemli kısım çocuğun yüksek yararı ilkesinin gözetilmesi hususudur.
Aile içi ve kadına karşı şiddet suçlarına ilişkin soruşturmaların daha etkin ve düzenli yürütülmesi için aile içi ve kadına yönelik şiddet büroları kurulmuştur. Bu bürolar Cumhuriyet Başsavcılıklarına bağlı olarak kurulmuştur. Bu bürolarda görev yapan Cumhuriyet Savcılarının uzmanlaşmalarının sağlanması, zorunlu durumlar dışında farklı işlerde görevlendirilmemesi ve sık iş bölümü değişikliği yapılmaması gerektiği de ayrıca genelgede belirtilmiştir. Bir de arkadaşlar şikayet başvuruları her zaman direkt kolluğa yapılmıyor. Cumhuriyet Başsavcılıklarına da şikayetler yapılabilmektedir. Bu durumda yapılan şikayet başvurularında müracaat sahibinin Cumhuriyet Savcısı tarafından ayrıntılı şekilde ifadesinin alınması, şikayet ve delillerin tespit edildikten sonra soruşturma evrakı için gerekli hususların açıkça bildirilerek kolluk birimlerine bu şekilde talimat verilmesi gerekmektedir. Eylemle orantılı ceza muhakemesi koruma tedbirlerine başvuru hususunun değerlendirilmesi sırasında ilk olarak mağdurun daha önce başka şikayetinin bulunup bulunmadığının kontrol edilmesi gerekir. Eğer daha önceden de mağdurun bu konuda şiddet gördüğüne dair vakalar mevcut ise bu durumda zincirleme eylemlerle orantılı koruma tedbirlerine başvurulabilir. Kural olarak gizli olan soruşturma evresiyle ilgili delillerin internet ve sosyal medya gibi platformlarda paylaşılması yasaktır. Kanuni zorunluluk nedeniyle gizli tutulan bilgilerin üçüncü kişilere verilmesi halinde buna sebebiyet veren kişiler Türk Ceza Kanunu'nun 285. maddesinde yer alan ve 1 yıldan 3 yıla kadar hapis veya adli para cezası olan gizliliğin ihlali, tekrar ediyorum, gizliliğin ihlali suçunu işlemiş olur. Temel hakların korunmasına önemli riayet edilmesi gerekli hususlar: 1. Özel hayatın gizliliği, 2. Mahremiyet hakkı, 3. Lekelenmeme hakkı, 4. Kişisel verilerin korunması. Arkadaşlar bunları az çok hepimiz biliyoruz ama lekelenmeme hakkı nedir diye düşünenleriniz olabilir. Aslında günlük hayatımızda birçoğumuzun, özellikle de adliye personellerinin birebir maruz kaldığı ve ihlal edilen haklardan biridir. Sadece bu genelge kapsamında dile getirilmiş olması genel olarak bu hakkın ihlal edileceği anlamına gelmez. Ben kısaca bu hakka değinmek istiyorum. Suç şüphesi nedeniyle hakkında soruşturma veya kovuşturma yürütülen kişinin bu işlemlerden dolayı onur, şeref ve haysiyetinin zarar görmemesi, toplum içindeki saygınlığının zedelenmemesi, hakkında henüz kesin hüküm verilmemiş kişinin masumiyetine zarar verecek, kişiyi toplum nezdinde mahkum edecek her türlü söz, yayın, haber gibi davranışlardan kaçınma olarak tanımlayabiliriz. Arkadaşlar mağdurun hayati tehlikesinin bulunması durumlarında talep ister olsun ister olmasın yaşama hakkının korunması kapsamında kanun gereğince geçici koruma altına alma tedbiri mülki amirce verileceğinden dolayı bu yöndeki talepler de mülki amirliğine bildirilir. Bir de şiddet mağdurlarının vakanın özelliğine göre kaygı düzeylerinin yüksek olması durumunda beyanlar uzman eşliğinde adliye bünyesinde yer alan adli görüşme odalarında alınır.
Kişilerin müracaatlarını Cumhuriyet Savcılığına yapmaları halinde beyanları alındıktan sonra Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nden ayrıntılı sosyal araştırma raporu talep edilmesi gerekir. Bu aşamada alınan beyan doğrultusunda uygun koruyucu ve önleyici tedbir kararlarının istenilmesinde de tereddüt edilmemesi gerekir. Ayrıca Cumhuriyet Savcılığı veya kolluk birimlerine müracaat eden kişinin beyanları alındıktan sonra talebi halinde, tekrar ediyorum arkadaşlar burayı, talebi halinde kolluk marifetiyle ŞÖNİM'e gönderilmesine karar verilir. Bir de arkadaşlar Cumhuriyet Savcılığınca Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nden talep edilen ayrıntılı sosyal araştırma raporunda hangi bilgilerin yer aldığına hemen şöyle bir göz atalım. Sosyal inceleme raporunda kişinin geçmişi, ailesi, çevresi, eğitimi, ekonomik ve psikolojik durumu, şiddet uygulayanın toplum açısından taşıdığı riske ilişkin hususlar yer almaktadır. 6284 sayılı kanun kapsamında korunan kişiler bakımından hayati tehlikenin bulunması ve bu tehlikenin önlenmesi için diğer tedbirlerin yeterli olmayacağının anlaşılması halinde ilgilinin aydınlatılmış rızasına bağlı olarak kimlik ve ilgili diğer bilgi ve belgelerin değiştirilmesi tedbiri hususunda bir karar verilmek üzere hakimden talepte bulunulur. Hakimce verilecek kararlar, buraya dikkat edin arkadaşlar, sadece korunan kişiye tebliğ edilir. Bu hususta verilecek kararın uygulanmasında gizlilik kuralına riayet etmeyen kişiler yaptırımı 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası ile başlayan ve Türk Ceza Kanunu'nun 258. maddesinde yer alan göreve ilişkin sırrın açıklanması suçundan sorumluluk altına girerler. Korunan kişiye yapılacak tebligatlarda, burası önemli arkadaşlar, ŞÖNİM'e ait adres bilgileri kullanılır. Yine 6284 sayılı kanun kapsamında verilen tedbir kararlarının uygulanması sırasında önleyici tedbir kararlarının uygulanmasının kolluk birimleri marifetiyle izlenmesi, koruyucu ve önleyici tedbir taleplerinin kabulüne dair kararların mahkeme tarafından şiddet uygulayana ve korunan kişiye tebliğ edilmesi, talebin reddine dair kararların ise sadece talepte bulunana tebliğ edilmesi, korunan kişi hakkında barınma tedbirine hükmedilmesi halinde tebliğin yapılması için kararın ŞÖNİM'e gönderilmesi gerekir. Tedbirlere ilişkin başvurular ile bu başvuruların kabul ya da reddine dair kararların ŞÖNİM'e UYAP üzerinden bildirilmesi gerekmektedir. Son olarak arkadaşlar, hakim tarafından verilen önleyici tedbir kararlarının tefhim veya tebliğ edilmemesi kararın uygulanmasına engel teşkil etmeyeceğinden kararın infaz edecek birime teslim edildiği tarihte infazına başlanır. Bir de tedbir kararlarının ihlali nedeniyle zorlama hapsi kararı verilebilmesi için tebliğ evrakında mutlaka kararın gereklerine aykırı hareket edildiğinde zorlama hapsi uygulanacağı yönünde şerh konulması gerekir. Zorlama hapsine ilişkin cezalar kapalı ceza infaz kurumlarında infaz edilir ve bu cezalar koşullu salıverme, denetimli serbestlik gibi infaz uygulamalarına konu edilememektedir.
Arkadaşlar lütfen bu genelgeyi bir kez baştan sona okuyun. Ben sizlere önemli gördüğüm yerleri aldım ama sorunun nereden geleceği belli olmaz. Genelgeler içerisinde de en önemli gördüğüm genelgelerden birinin bu olduğunu söyleyebilirim. Kanala abone olup bu videoya yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.